Hytale her hafta olduğu gibi bu hafta da yeni bir görsel yayınladı ve bu hafta yayınlanan görsel karanlık bir ormanın içindeki bir yere ait ve içerisinde ne olduğunu anlayamadığımız bazı şeyler var. Bunları da zaten videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ki ben bu video için Hytale'ın daha önceden yayınladığı bazı görselleri inceledim ve aynı biyomda çekilmiş fotoğrafları topladım. Ve bunlarla birlikte bu görseldeki şeylerin tam olarak ne olduğunu tam olarak anlamaya çalışacağız. O zaman Hytale hakkında güncel kalmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. İyi seyirler. Görsele ilk baktığımda görünüş olarak çok güzel bir görsel olduğunu düşündüm ve direktmen bilgisayarıma indirerek wallpaper olarak ayarladım ki çok da yakıştı. Ve bu görsel şaheserin yanında resmin içinde bazı gizemli şeyler de var. Ve ilk olarak bunlara başlamadan önce görsele genel olarak bir göz atalım. Resimde en çok dikkat çeken ortada bulunan mor yaprakları bulunan bir ağaç. Bu ağacın hemen yanında ise ufak yeşil bir yapı var. Ve yapıya dikkatli bir şekilde baktığımızda tam bir sanki insan eliyle yapılmış bir şey gibi. Çünkü hemen kenarında bir bayrak asılı ve ufaktan da bir taş yapısını andırıyor. Çünkü her şey çok keskin yapılarda, her şey tamamen küplerden oluşmuş bir yapıya benziyor. Şunu diyebilirsiniz ki zaten her şey kareden oluşuyor, bu çok normal diyebilirsiniz. Ancak biz bunu bir ağaç olarak düşündüğümüzde diğer ağaçlara bakıyoruz ve ağaçların yapraklarının ne kadar yaprakların kare değil de daha gerçekçi bir yapıda olduğunu görebiliyoruz. Ancak burada tamamen karelerden oluşmuş bir yapısı var. Muhtemelen önünde bulunan parlak bitkilerden o yeşilimsiliği alıyor. Ve bu resimde insanların dikkatini çeken bir şey oldu ki bunu birçok kişi tartıştı ne olduğu konusunda ama cidden ne olduğu anlaşılmıyor. Ve bu ise hemen mor ağaç ile yeşil yapının önündeki canlı. Ben bu fotoğrafı ilk gördüğümde açıkçası onu bir örümcek falan sanmıştım ama diğer insanların yorumlarını gördüğümde bunu ayakta duran bir insana veya farklı bir canlıya benzettiklerini söylüyorlar ki benim gibi de bir örümceğe benzetenler de tabii ki olmuş. Ama ben ilk bakışta bunu bir örümcek olarak görmüştüm. Ve bunun şu anda tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece tahmin yürütebiliyoruz. Hemen canlının karşısındaki yeşil yapı. Muhtemelen bu bir ormanın içindeki bir canlı, orada yaşayan bir canlı veya bir büyücü falan olabilir. Biliyorsunuz Minecraft'ta bataklıklarda büyücü oluyordu ve onun da kendine özel bir evi oluyordu. Ben de burada o şekilde bir şey olabileceğini düşündüm. Çünkü bir canlı görüyoruz ve bunun hemen önünde bir yapı var. Muhtemelen o canlının evi ama bu canlının ne olduğunu şu anda gerçekten bilemiyoruz ki büyük ihtimalle de insanlara, ormanda insanlara bir tehdit oluşturacaktır diye ben düşünüyorum. Ve bu görselde benim dikkatimi çeken diğer bir şey ise resmin sağ tarafında bulunan bitkiler oldu ki ben bu bitkileri daha önceden bir yerde gördüğümüze emindim. Bunun için de önceden yayınlanan görsellere baktım, resimlere baktım Ve düşüncemde de haksız olmadığımı anladım. Gördüğünüz gibi şu anda bir mağaranın içindeyiz ve ufaktan yukarıdan bir ışık süzülüyor. Ve eğer dikkatli bir şekilde bakarsanız dışarıda gözüken ağaçların bu hafta yayınlanan görseldeki ağaçlar ile aynı tür ağaçlar olduğunu görebilirsiniz. Bu da şunu kanıtlıyor ki buradaki ağaç mı deriz artık bitkiler mi deriz bilmiyorum ama bize bu hafta yayınlanan görsel ile aynı türdeki bitkiler. Yani oradaki bitkilerin tam olarak güzel bir görüntüsünü görmek istediğimizde burada görebiliyoruz. Tamamen aynı görseller olduğunu görebiliyorsunuz. Bu arada bu videoda sizlere gösterdiğim tüm resimleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan tüm görsellerin tam halini hem indirebilir hem de görüntüleyebilirsiniz. Ve sizlere söylediğim gibi aynı biyomda çekilmiş bazı görüntüleri de buldum. Ki bunların hepsini Hytale'ın Twitter hesabı ve Hytale'ın web sitesi üzerinden bulabilirsiniz. Bunların da linklerini ben aşağıya ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve diğer görsellere baktığımızda genel olarak bu ormanın nasıl bir yer olduğunu görüyoruz. Ki sonradan dikkatli bir şekilde baktığımda bu resim ile bu resim arasında çok büyük bir benzerlik olduğunu fark ettim. Görüyorsunuz burada ufak karlarla kaplanmış tepecikler var ve dik taşlar var. Ve aynı şekilde buranın ormanın arkasında kalan blurlu kısma baktığımızda da bu şekilde yapılar olduğunu görebiliyoruz ki muhtemelen de aynı yerde çekilmiş iki görsel ve farklı açılardan görüyoruz. Ve onun dışında da yayınlanan birkaç görsel var ve hepsi de gerçekten çok güzel görüntüler oluşturmuş. Ve son olarak benim bu ormanda çekildiğini düşündüğüm, bu bölgede çekildiğini düşündüğüm son bir fotoğraf var. Tabi bu fotoğrafa ilk baktığımızda yine karlı bir ortam görüyoruz. Diğer fotoğraflarda olduğu gibi karlı bir ortam görüyoruz fakat bu sefer bir fark var. Bu sefer gece. Tabi bu hafta yayınlanan görsel de geceydi ancak biz bu şekilde canlıları görememiştik. Fakat bu resme baktığımızda yine aynı ortamda bulunduğumuzu görüyoruz. Havada uçan canlılar ve sağ tarafta bazı insana düşman olduğunu gördüğümüz canlılar var. Ki açıkçası ben bu uçan canlıları gördüğümde ilk aklıma gelen şey Harry Potter'daki ruh emiciler oldu. Çünkü o kadar büyük bir benzerlikleri var ki sanki gelip bir anda sizin ruhunuzu emmeye başlayacak gibi bir halleri var. Gerçekten çok benzer canlılar olmuş ki muhtemelen de Harry Potter'daki ruh emicilerden esinlenmişlerdir diye düşünüyorum. Ve evet arkadaşlar, bu hafta inceleyeceğimiz görsel aslında bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.